Hiç kimsenin zihnine zorla girilmez. Ama bir kadının varlığı, bir adamın bilinçaltında yankı haline geldiğinde, o ses asla tamamen susmaz. Jung'un dediği gibi, gölgeye dokunan her şey bilince geri dönmek ister. Ve sen onun zihnine girmek istiyorsan, önce kendi gölgende kaybolmayı göze almalısın. Bugün sana manipülasyonun değil, enerjinin gücünü anlatacağım. İçsel merkezinden yayılan, kelimelere sığmayan sessiz bir frekanstan bahsediyorum. Bir erkeğin seni neden unutmamasının nedeni bu frekanstır. Çünkü o senin sesini değil, enerjinin yankısını duyar. Birçok kadın hatırlanmak için konuşur. Ama Jung'un öğrencileri derdi ki, kendini tanıyan kadın sessizliğinde konuşur. Çünkü bilgelik susmaz, sadece titreşir. O yüzden beni iyi dinle. Unutulmaz olmanın yolu birinin ilgisini kazanmaktan değil, kendi derinliğini uyandırmaktan geçer. Çünkü bir kadının ruhu uyanmadan hiçbir bilinçaltı kalıcı bağ kurmaz ve o bağ kelimelerle değil, enerjiyle kurulur. Bir erkeğin zihnine girmek istiyorsan, önce kendi zihninin labirentini çözmelisin. Bilinçaltının karanlık odalarına inmeyi, kendi gölgene bakmayı öğrenmelisin. Çünkü gölgesine bakan kadın artık bir arzu nesnesi değil, bir sembol olur. Ve semboller unutulmaz. Seninle bir hikaye paylaşayım. Melis, uzun süre boyunca unutulmaz olmak için çabaladı. Onu düşündürmek, mesaj atmasını sağlamak, ilgisini çekmek için her yolu denedi. Ama Jung'un bir sözüyle yüzleştiğinde her şey değişti. İçinde bastırdığın her şey dışarıda kader olarak karşına çıkar. Melis fark etti ki, kendisiyle ilgilenmeyen her erkek, onun kendi bastırılmış değersizlik hissinin bir yansımasıydı. Ve o gün dışarıdan aramayı bıraktı. Kendi enerjisini beslemeye, içsel dişil gücünü onarmaya başladı. Artık o aramıyor, koşmuyordu. Sadece var oluyordu. Ve garip bir şekilde bir süre sonra o adam geri döndü. "Ne yaptın bilmiyorum ama seni unutamıyorum," dedi. Melis hiçbir şey yapmamıştı, sadece kendi enerjisini temizlemişti. Çünkü enerji geri çağrıldığında zihinler yankı bulur. Bunu anlamak önemli. Bir erkeğin bilinçaltı kelimeleri değil, enerjiyi kaydeder. O senin sesini, bedenini, gülüşünü değil, o anki titreşimini hatırlar. Sen ihtiyaçtan, korkudan, eksiklikten titreştiğinde bu enerjiyi bağımlılık olarak kaydeder. Ama kendine sahip çıkarken, merkezinde kaldığında onu çekim olarak kodlar.
Ve işte fark burada başlar. Bağımlılıktan çekime, korkudan manyetizmaya geçiş. Jung derdi ki, ilişki iki ruhun birbirinin karanlığına dayanma kapasitesidir. Ve bu dayanıklılık görünür olmaktan değil, gizemin içinde güvenle kalabilmekten gelir. O yüzden unutulmaz kadınlar gizemli değil, merkezlidir. Çünkü gizem, bilinmezliğin değil, derinliğin yan ürünüdür. Bir erkeğin zihninde iz bırakmak istiyorsan, kaybolmaktan korkma. Çünkü bazen birini etkilemenin en derin yolu, onun seni anlayamamasıdır. Bir kelimenle değil, bir varlık haliyle onu sarsmaktır. Onu rahatsız eden, aynı zamanda onu uyandırandır. Bunun adı, Jung'un psikolojisinde ruhun çağrısıdır. Ve senin enerjin o çağrıya dönüştüğünde seni aramasına gerek kalmaz. Çünkü sen artık onun zihninde değil, bilinç altında yaşarsın. O seni hatırlamak istemese bile rüyalarında, kararlarında, seçimlerinde yankılanırsın. Ve işte o zaman hiçbir kelime söylemeden var olmanın gücünü öğrenirsin. Ama unutma, bu yol bir strateji değil, bir farkındalık yolculuğudur. Senin enerjin yükseldikçe artık onu değil, kendini etkilersin. Ve o değişim zaten her şeyi değiştirir. Çünkü enerjik düzeyde her şey içsel bir yansımadır. O yüzden bugün kendine sor, ben başkalarının zihnine girmeye mi çalışıyorum, yoksa kendi bilincime girmeye mi? Çünkü biri seni özgürleştirir, diğeri seni bağımlı kılar. Ve özgür bir kadın kadar güçlü bir enerji yoktur. Son olarak, onun zihninde kalmak istiyorsan, onun kalbine değil, ruhundaki aynaya dokun. Kendini o kadar derin bir şekilde tanı ki, seninle tanıştığında kendini hatırlasın. Çünkü erkekler kadınları unutabilir. Ama kendini hatırlatan kadını asla. Ve Jung'un dediği gibi, bir ilişki, iki bilinçli ruhun birbirini görme cesaretidir. Sen, o cesaret ol. Ve o zaman sen gitmiş olsan bile enerjin kalır. Çünkü o artık seni değil, seninle açığa çıkan kendi özünü arar. Ve bu arayış hiç bitmez. Unutulmaz olmanın sırrı, başkasını etkilemekte değil, kendi karanlığını fark etmektedir. İçinde bastırdığın her şey dışarıda kader olarak karşına çıkar. Bu, Jung'un en derin gözlemlerinden biridir. Kişi, içsel enerjisini çözmeden dış dünyada aynı döngüleri yaşar. Bir kadın, kendi ruhunu tanıdığında bir erkeğin ruhunu da uyandırır. Jung, kadın ve erkek enerjilerinin birbirini dönüştürdüğünü söyler. Bilincin aydınlanması, karanlığı hayal etmekle değil, karanlığı bilinçli kılmakla mümkündür.
Yani enerjini yükseltmek istiyorsan, kendi gölgeni reddetme, onu dönüştür. Kendini değiştirmeden kimseyi değiştiremezsin. Ruhsal dönüşüm önce içsel merkezden başlar, sonra dış dünyayı etkiler. Carl Jung'a göre gerçek bağlar kelimelerle değil, enerjiyle kurulur. Birini unutulmaz yapan şey, onun ilgisini çekmek değil, kendi içsel derinliğiyle temasa geçmesidir. Bilinç altında iz bırakmak, manipülasyonla değil, kendini bilmekle olur. Çünkü bastırılan her şey kader olur, dönüştürülen her şey özgürlük. Ve en güçlü enerji, kendini tanıyan insandan yayılır. Jung'un söylediği gibi, gerçek bağ, iki bilinçaltının birbirini tanımasıyla başlar. O yüzden artık çaba gösterme. Sadece ol. Kendinle uyumda ol, merkezinde ol. Zihinler unutur ama enerji unutmaz ve sen kendi enerjini bulduğunda zaten kimsenin zihninden çıkman mümkün değildir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.